Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin 19. bölümünden Poyraz ve Haziran'dan yepyeni kareler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Dizinin 19. bölümüne son 2 gün kaldı. Salı günü Star TV ekranlarında hepimiz heyecanla ve merakla beklemedeyiz. Diziye dair her şey kanalından paylaşıyorum arkadaşlar. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.